Ver Yansın devam ediyor değerli seyirciler. Nihat abi bu hafta çok ilginç. Bu Ergenekon ve Balyoz tertiplerinin, Poyrazköy tertiplerinin arkasında bir ünlü bir polis şefi vardı. Ali Fuat Yılmazer. Tunceli'ye tayini çıkarılmıştı. Oraya gitmemek için raporlar almış. Ama baktı ki olmuyor. Emeklilik dilekçesi vermiş. Şimdi ve Amerika'dan da 10 yıllık vize almış. Yani her an kaçabilir. Zekeriya Özün'le ilgili Gazi Üsteğmen Serdar Öztürk'ün bir suç duyurusu var. Aman dikkat edin, yurt dışına falan kaçabilir, tedbir koydurun diye. Bütün bunlar bu tartışmaların arasında kaybolup gidiyor. Yani bu tertipleri kuranların ilgili herhangi bir girişim yok. Madem Sayın Başbakan da söylüyor, işte kumpas kurdunuz, şöyle insanları yargıladınız, sahte delil ürettiniz diye, ama benim dikkatimi şu çekiyor. Bunlarla ilgili herhangi bir yaptırım yok. Yani bir soruşturma dahi açılmış değil. Bu savcı bu işlere karışmış. Ne diyor? İşte siz alın gelin, delilleri biz sonra üretiriz demiş savcı. Emniyetteki polislere böyle talimat veriyor. Bunu bugün söyleyenler dün aynı yöntemlerle insanların hayatlarının karartıldığını bilmiyorlar mı? Bu konuyla ilgili neden bir girişim yapılmaz?
Ya şimdi şöyle bir şey. Tabii Tayyip Bey önce kendini kurtarsın, sonra bizi kurtaracak. Ama şu anda kendini kurtaracak.
Ama oğlunu kurtardı.
Evet, şimdi önce oğlunu kurtaracak. Genelkurmay'da belki 5 sene sonrası Allah göstermesin sıra gelir. Önce kendini kurtaracak, ailesini kurtaracak. Önce kendi pisliklerini örtecek. Önce kendi çıkmazlarını tamamlayacak, değil mi? Ve devleti, şu anda devletin bütün siyasal organizasyonunu kendisini kurtarmak üzerine yeniden dizayn ediyor. Bu dünyada gelmiş geçmiş tarihte böyle bir şey olabilir mi? Şu anda devletin organizasyonu Tayyip Bey'in üstüne bir elbise. Yani yeni bir elbise biçiyorlar Tayyip Bey'in üstüne. Ve bu elbise de bence çok yanlış. Şimdi Bekir Bey Adalet Bakanı oldu. Adalet Bakanı'nda çok büyük yetkiler var. Yarın Adalet Bakanı tutuklayabilir Tayyip Bey'i. Yani <laughs> olabilir bu çünkü mümkün. Şimdi Adalet Bakanı'nın da ayarı fazla kaçtı.
Evet.
Belki Allah göstermesin Bekir Bey'e bir şey gelir. Birisi gelir Tayyip Bey'i tutuklar, Adalet Bakanı, Başbakan tutuklar. Şimdi dün HSK tutuklar dediğimizde biz gülüyorduk. Böyle hani yine böyle mütebessim gülüyorduk ama gerçek bu. Şimdi Türk devletinin bir takım elbise, yani tarihlerden alınmış, Avrupa'dan alınmış, tartışmalar alınmış, darbelerle gelmiş, profesörler çalışmış, HSK'lar, anayasalar, yasalar oluşmuş. İşte bu devleti şu anda Tayyip Bey'e göre yeniden biçimliyoruz. Tayyip Bey'in üstüne bir elbise yapıyoruz. Oğlu alınmayacak, ona konuşulmayacak, <laughs> ona kaset atılmayacak, ona bilmem ne yapılmayacak falan.
Evet, onun mal varlığına dokunulmayacak, tapuları sorulmayacak, ailesinin, çocuklarının,